Haliliye Belediyesi, Haliliye Kaymakamlığı ve GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı arasında ortak hizmet projesinin imzalanması için Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a yetki verilmesi meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
Haliliye Belediyesi iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı meclis toplantısı Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat Başkanlığında meclis üyelerinin katılımıyla Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi Meclis Salonu'nda gerçekleşti.
Değerli meclis üyeleri, Haliliye Belediyesi iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı olağan meclis toplantısı birinci birleşim gündemine hoş geldiniz. Haliliye Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ile Belediyemiz Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü arasında çölyak ve P K U hastaları için yapılacak olan protokol hükümleri dahilinde ortak hizmet projesi yapılması ve protokolü imzalamaya Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a yetki verilmesi hususunu beş bin
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından çulha sanatını yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak adına GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı ile Haliliye Belediyesi arasında ortak hizmet projesinin imzalanması için Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a yetki verilmesi meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
Güneydoğu Anadolu Proje Kalkınma İdaresi Başkanlığı ile Haliliye Belediyesi arasında ortak hizmet projesi gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda Cula sanatının lansmanının daha kapsamlı yapılabilmesi ve projenin zenginleştirilmesi adına Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Beylerbeyi Olgunlaşma Enstitüsü ile de ortak hizmet projesi yapılması planlanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Beylerbeyi Olgunlaşma Enstitüsü ile Haliliye Belediyemiz arasında gerçekleştirilmesi planlanan ilimizin bu tarihi değerini tekrar yaşatma fırsatı bulacağımız ortak hizmet projesine ilişkin esas ve usullerin belirlediği protokol imzalanması.